Herkese selam, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle bir bahar makyajı paylaşmak istiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Hemen videoya geçelim. İlk önce nemlendiricimle başlayacağım. First Aid Beauty'nin Ultra Repair kremini kullanıyorum. Göz kremi olarak da The Inkey List markasının Brighten Eye göz kremini kullanacağım. Güneş kremi olarak da Peter Thomas Roth markasının Max Sheer All Day Moisture Defense isimli güneş kremini kullanacağım. Dudaklarım için de Fresh markasının Sugar Velvet isimli lip balmını kullanacağım. Geçelim fondötene. MAC'in Face and Body fondötenini kullanmak istiyorum bugün. Becca'nın Shimmering Skin Perfector likit aydınlatıcısıyla karıştıracağım. Bendeki rengi Opal. Bunu böyle yüzümde karıştıracağım. Tarte'ın CC Under Eye Corrector'ını kullanacağım. Medium Tan rengi. Bu bir tık bana koyu geldi. Ama üzerine zaten kapatıcı uyguladığım için çok da sorun olmuyor. Morlukları güzel nötrlüyor. Keşke tam böyle arada bir rengi daha olsa. Hatta bir rengi değil birkaç rengi daha olsa. Da kendi rengimizi bulabilsek. Light medium'la medium tan rengini karıştırıp uygularsam bence tam benim rengim olabilir. Light medium rengini tek başına kullanabiliyordum. Üzerine kapatıcı uygulamadan da, ama bunu tek başına kullanamam gibi çünkü bir tık daha pembe yüzümden. Artık yeni bir kapatıcı almam gerekiyor. Elimdeki bütün rengime uyan kapatıcılar bitti. Bir tek bunu kullanabiliyorum. Born This Way. Too Faced'in Born This Way kapatıcısı. Bendeki rengi Cool Medium. İlk önce parmaklarımı dağıtacağım hafif. İyice böyle otururken şu kısma bir kat daha uygulayacağım. Sonra bu burada böyle bir iki dakika bekleyecek. Ondan sonra dağıtacağım güzelce hepsini. Sephora'nın bir ojesini almıştım. Alışveriş videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Beklediğim renk gelmedi. Birazcık hayal kırıklığı yaşadım falan demiştim ama rengi parmaklarımla görünce bir sevdim de. Bilmiyorum, tatlı durdu sanki. Burada daha böyle pembe duruyor ama parmaklarımda bir tık daha böyle şeftalimsi, pembemsi, kahvemsi hoş bir rengi varmış. Sevdim aslında. Önyargılı davranmamak gerekiyormuş. Rengini de söyleyeyim. Faded Walls rengi galiba.
Evet. Hourglass'ın finishing pudralarından Soft Light rengini kullanacağım. Böyle bir paleti var bende. Buradaki pudrayı kullanacağım. Önce gözleri yapalım istiyorum bugün. Makeup Revolution'ın Flawless 4 paletini kullanacağım. Çok tatlı renkler var içerisinde. Hafif turuncumsu sıcak bir makyaj yapmayı planlıyorum. Şuradaki rengi alacağım ilk olarak. Biraz fazla mı uzağız ya? Ben biraz yakınlaştırayım bence kamerayı. Şuradaki kahveyi alacağım. Küçük bir fırçayla oturttuktan sonra tekrar aynı fırçayla dağıtıyorum. Şimdi biraz daha koyu bir kahve alacağım. Şuradaki kahveyi. Orada öyle hafif bir gölge olsun istiyorum. Şuradaki rengi alacağım. Parmaklarıma geçiyorum. Şu ikinci sıradaki rengi alıyorum. Şuradaki pembemsi ışıltılı rengi alacağım bir de. Bence bayağı tatlı oldu. Galiba bu noktada bırakacağım. Kirpiklerimizi de kıvıralım. Tarte'ın bu maskarasını deneyelim bugün. Tarte'ın Lights Camera Lashes isimli maskarası. Mini boy bu bendeki. Kıl bir fırçası varmış. Bakalım nasıl olacak.
Kötü değil. Bugüne kadar hiç Tarte'ın kötü bir maskarasını kullanmadım. Hepsi iyiydi. Favorim değildi ama iyiydi. Bu da güzel, fena değil. Maskara fena değil de ben her yere bulaştırdım. O hiç iyi olmadı. Dönelim cilde. Nars'ın Laguna bronzerını kullanacağım. Güzel canlı bir allık uygulayalım istiyorum. Anastasia Beverly Hills'in bu üçlü allık paletlerinden Peachy Love rengini kullanacağım. Böyle üçünü de karıştırıp uygulayacağım. Fazlalığını elimin üstünde alıyorum. Bronzer fırçasını tekrar alıyorum ve bir kere de bununla dağıtıyorum. Aydınlatıcı olarak da Becca'nın Champagne Pop aydınlatıcısını kullanacağım. Kaş altından da geçeyim. Ve tekrar ne yapıyoruz? Bronzer fırçasıyla üzerinden geçiyoruz. Elf'in şeffaf kaş ve kirpik maskarasını kaşlarıma uygulayacağım. Bunu kullanmadığım bir makyajım yok herhalde. O kururken dudaklara geçelim. Maybelline'in Color Sensational dudak kalemlerinden 118 numara Raw Chocolate rengini kullanacağım. Aşırı güzel bir dudak kalemi. Çok kolay sürülüyor ve rengi de harika. Bunun üzerine Physicians Formula'nın The Healthy Lip rujlarından Coral Minerals rengini süreceğim çok hafif. Böyle de çok güzel ama bununla da kalmıyoruz. Üzerine bir de parlatıcı uygulayacağız. Fenty Beauty'nin Gloss Bomb lip glosslarından Sweet Mouth rengi.
Maskarayı çok kötü bulaştırmışım ama yapacak bir şey yok. Şöyle biraz dağıtayım da sanki hani siyah kalem çekmişiz gibi olsun bari. Kaşlarımı da bir düzeltelim. Bir de parfümümüzü de sıkalım. Burberry'nin My Burberry Blush parfümünü kullanacağım. Tam bir bahar parfümü. Çok çok güzel kokuyor. Böyle narlı, güllü, çiçeksi, meyveli, taze bir koku. Ve videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.